Trabzonspor kazandı.
Başlayalım.
üç ikilik skor.
Aslında kötü başladığı maçı
Devre biterken <laughs> öne geçerek tamamladı.
öne öne geçerek iki tane duran top organizasyonu, iki tane gol. Son dönem, son maçın son dakikalarında işte hakemin de katkısıyla maç üç ikiye geldi. Yani genel anlamda baktığımız zaman hani Trabzonspor'un bir tempo eksikliği var. Hani bu sene e, maalesef böyle gidecek gibi gözüküyor. E, oyuncuların e, hız konusunda ciddi problemleri var. Oyun antrenman maçında geçecek bir havadayken işte dakika seksen dört seksen beş, e, bu tabii maçın hakemine gelince ona biraz e, özel bir parantez açmak lazım. Bir şeyler söylemek lazım. İşin teknik e, kısmına geldiğimiz zaman deplasmanda kazanamayan, iç sahada kazanan ama e, ben e, hani hocayla da işte biraz konuşma fırsatı e, buluyoruz zaman zaman. E, hani e, daha iyi olması gereken bir Trabzonspor, özellikle oyun anlamında iç sahada daha hızlı oynayan, daha fazla pres gücüne dayalı e, bir takım olması gerekirken e, sadece içeride sonuç alan ve dışarıda alamayan bir takım görüntüsü var. Yani bir ivme yakalaması lazım. Haftaya Konya maçını kazanması lazım ki üst sıralara doğru tırmanabilsin. Hafta içi bir kupa maçı var.
O da kritik bir maç hocam.
Kritik bir maç, Rize maçı. Ben kazanacağını düşünüyorum çünkü kupa artık bu saatten sonra olmazsa olmaz işlerden bir tanesi. İkinci kritik nokta, yani hani genel yapı itibarıyla işte sezon başından beri çalkantılı geçiren bir e, hem oyuncu kadrosu hem bir oyun yapısı var. Onun üzerine artık hani çok fazla bir şey eklemenin de çok fazla bir anlamı yok. Ama tabii üzen bir durum var. O da taraftarın bugün dört bin beş yüz kişi sanıyorum e, gelmesi.
O İstanbul'daki kar Trabzon'da da vardı. Saha da büyük bir uğraşla temizlendi.
Yani şimdi
Soğuğun da etkisi var o taraftarda ama tabii ki futbolun da etkisi var.
ya şöyle, hani bizim durumumuz diğer takımlar gibi değil.
Siz daha iyi biliyorsunuz Trabzon hocam.
Yani ben e, daha önceki yayında da hani sana ifade etmeye çalıştım. Yani sahayı kırk bir bin kişilik bir kapasite var. kırk bir bin kişinin de doldurması gerekiyor. Bu zor günlerde özellikle. Çünkü e, Trabzonspor'suz bir lig olmaz. Aynı zamanda taraftarsız da bir Trabzonspor olmaz. Yani bu öyle e, dört bin beş yüz kişinin hava şartları ne olursa olsun kaldırabileceği bir durum değil. E, ben buradan taraftara tekrar söylüyorum. Hani bu kulüp başkanına ve yöneticilerine de söylüyorum. Ne yapıp edip onların da bu stadı doldurmaları gerekiyor. Yani o stat şartlar ne olursa olsun, ister şampiyonluğa oynansın, ister Avrupa kupalarına, isterse orta sıralar oynansın. kırk bir bin kişinin o stadı doldurması gerekiyor ki yoksa biz biteriz.
Yani bu Trabzonspor'un kaldırabileceği bir durum değildir. Onun için en önemli konu bence budur. Bir de bu hakem konusuyla ilgili e, ilerleyen dakikalarda e, gerekli şeyleri e, söylemek lazım.
Konuşuruz, onu da konuşuruz hocam.
Çünkü öyle elini kolunu sallaya sallaya böyle ucuz bir penaltı. Bu yaptığı kaçıncı? Hatırlıyorum Galatasaray Fenerbahçe maçında yaptı. Ben Ankaragücü'nü çalıştırırken Fenerbahçe Ankaragücü maçında bu tip şeyleri çok yapan ama Trabzonspor'a gelince ne hikmetse çok kolay çalınan bir penaltı var. Yani bunu kabul etmek mümkün değil. Hani genel aslında konulara orada çok önemli bu o, V A R kayıtları, yabancı hakem, hani birçok konunun önüne geçmiş durumda. Bugün ne olursa olsun Trabzonspor'un kazanması önemliydi. üç ikilik bir galibiyet var. Bu bir seri haline getirmesi gerekiyor. Umarım haftaya bir türlü yapamıyor yani.
O seriyi bir türlü yapamıyor bu sezon Trabzon.
Evet. Bir de Antep'le ilgili bir şey söyleyeyim.
Sorun orada.
Zaten Gaziantep takımı on bir tane maç oynamış deplasmanda. Bir tane galibiyeti var ligin ilk haftası. iki üç tane beraberliği var. Maç başına iki gol yemiş deplasmanda. Yani e, deplasmanda kazanan bir takım değil. Tam aksine de Trabzonspor iç sahada kazanan bir takım. Hani çok e, maç maçın hani son bir daha tekrar edeyim. Yani e, seyir zevkinden uzak bir antrenman maçı havasında geçti.
Abdullah Hocam, Tolunay Hocam'la da bir araya gelince böyle eski Trabzonspor'u anıyordunuz, içeride baş başa vermiş ama bu Trabzonspor sizin dönemdeki Trabzonspor değil.
Evet.
Bu gece bir kez daha gördük.
Kesinlikle değil tabii. Biz de bu kadar yabancı yoktu. <laughs> Tolunay Hoca benim oda arkadaşım bu arada. Çok çalışkan bir insandır. Yani hem futbolculuğunda hem antrenörlüğünde çalışarak bir yerlere gelmiş. Çok kıymetli bir insandır.
Eksik olmayın, sağ olun.
Futbol bilgisi de tartışılmaz diye ben altını çizeyim de hocam.
Şimdi bugün kesinlikle kesinlikle biz milli takımda da beraber beraber çalıştık milli
Sosyal medyaya mesaj olsun o.
Teşekkür ederim.
takımda da.
Çok naziksiniz, sağ olun.
Şimdi bugün aslında en kıymetli şey bence üç puandı. Neden? Ee, böyle büyük bir tabloya baktığımız zaman puan durumuna e, Alanya kazanıyor, Rize kazanıyor. Alt taraftan kurtulmak için galibiyet çok önemliydi. Artı Eyüp kaybetti, Samsun kaybetti. Hadi bir nefes, bir yukarı tutunma adına, aradaki puan farkını kapatma adına bugün oyunda sıkıntılar olsa bile kazanmak dediğim gibi çok önemli. <clears throat> Şimdi Trabzonspor devre arasında çok ciddi rakamlara iki tane önemli, önemli oyuncu aldı. Nedir? Oyuna daha çok katkı yapsın, Trabzonspor oyununu daha da geliştirsin diye. Şenol Hoca bugün e, Formasyon olarak dört iki üç bir gibi dört dört ikiye yakın bir formasyon denedi ama oyuncuların konumlandırılması açısından oyun buna çok elverişli değildi. Neden bahsediyorum? Mesela Zubkov profil olarak genellikle alan bulduğu zaman etkili olabilen bir oyuncu. Yani onu e, Muhammed Cham'ın pozisyonunda kilitlemek hem onun verimini düşüyor hem Trabzonspor'un istediği oyunu oynama konusunda sıkıntı yaratıyor. Böyle bir durumda keza aynı şeyi Danilo için de söyleyebiliriz. Yani oyuncu sanki Banza'nın yanında, yani şu anki bugün çıkan kadroda oyun başlangıcı olarak dört dört iki tercih edilseydi bence daha üretken bir oyun çıkabilirdi diye düşünüyorum. Ta ki oyun kırkıncı dakikaya kadar hala Trabzonspor'un istediği bir oyun olmadı. Ama bu durumlarda biliyorsunuz duran toplar çözüm oluyor. Hı hı. Trabzonspor duran top organizasyonundaki iki tane önemli gol buldu ve ilk yarıyı önde kapattı. Tabii nasıl bir oyun bekliyorsunuz? Daha özgüvenli, ne yaptığını bilen, rakibi oyuna ortak etmeyen, e, anları iyi oynayan bir takım bekliyorsunuz. Ama Trabzonspor'da genel hastalık konumuna gelen bir şey var. Önde de olsa Beşiktaş maçında, Galatasaray maçında bunlar çok net gözüktü. Oyunun kontrolünü Trabzonspor ele geçiremiyor. Bence Şenol Hoca'nın en çok dem vurduğu konulardan bir tanesi de bu. Bir türlü rakibi oyuna ortak ediyor. E bugün de penaltı pozisyonunu biraz sonra konuşacağız. Öyle veya böyle sıkıntılı bir süreç götürüyorsunuz. Yani taraftarın isyanı da biraz buna. E değişiklikler oluyor. Çok fazla oyuna katkı olmuyor. Şenol Hoca normalde çok fazla değişiklik yapan değil ama bugün ne hikmetse belki çarşamba günü kritik Rize maçını düşünerek bütün oyuncularını değiştirdi ama işte ona reaksiyon vermiyor oyun. Oyunu, oyundan mesela Savic'i, Banza'yı çıkardığınız zaman ya çok önemli eksiklikler olmaya başlıyor. Ama dediğim gibi konuşmanın başında kıymetli olan üç puandı. Ya sonuç itibariyle Trabzonspor'dan bahsediyoruz. Yani otuz iki yaptı. E, kazanmasaydı hala alttan ilişkisini kesmemiş bir Trabzonspor olacaktı. Tabii bir de burada her hafta artık klişe haline geldi. Uğurcan'dan bahsetmeden söyleyemiyoruz. Maşallah var. Bugün de özellikle oyun üç bir iken zannediyorum. Yanlış skor hatırlıyor da olabilirim.
bir sıfır iken de bir tane kurtardı.
Bir tane çıkardığı var.
Net kurtardı.
Yani böyle bir kaleciniz olduğu zaman oyuna en kötü kaybetmemeye çok alışık hale geliyorsunuz. Bence bu da kıymetliydi.
E, tabii şimdi Trabzonspor iç saha performansı belli bir standarta geldi. Ama tabii konuşulması gereken konular dış sahada neden kazanamıyor Trabzonspor? E, buna bir çare bulmak lazım.